Herkese günaydın, iyi geceler, iyi akşamlar gençler. Ben Wanda. Bugün biraz kaydı geç başlattım, özür dilerim o yüzden. Bugün dünyanın, evrenin, kainatın en iyi ikilisini göstereceğim. Master Yi ve Yuumi. E, nasılsınız? İyi misiniz? Ben tatildeyim, tatilden döndüm. Sizin tatiller nasıl? Tatiller aranız nasıl? İyiyse ben de girişe başlıyorum. Bugün tarihin, evrenin, kainatın en iyi ikilisini göstereceğim. Bakalım nasıl olacak?
Immortal she, return to me.
Hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz. Beni sorarsanız ben iyiyim, tatil yaptım geldim. Ve e, videonun başlığı hakkında yorum yapanlar olursa vahşi çekirdek etkinliğimiz, e, vahşi çekirdeği bul etkinliği nasıl olacak, neden olacak, onu anlatayım kısaca. Hem de oyun oynayalım hem de sohbet olsun. Vahşi çekirdeği bul. Bu video, önümüzdeki video ve diğer video olarak üç videoda gizli nesneler olacak. Ve bunları ben söylemeyeceğim. Ya da söylerim, bilmiyorum. Ee, şu anlık <laughs> söyleyesim yok ama oyun ortalarına doğru belki değişir. üç nesne olacak. Bu üç nesneyi de bulup S S atan ilk kişiye dokuz yüz doksan vahşi çekirdek vereceğiz. Tekirdek. <laughs> Bunun da sebebi e, Discord'umuzda moderatör olan Yasin e, beyefendinin sponsor olması. <laughs> Ondan dolayı böyle bir etkinlik yaptık. Ee, ne diyecektim? Bir dakika, şunu bir kesebilirim bence ya. Ya buraya. bir, iki, tık, tık tık. Nice. Taktik bu. Taktik bu. üç de çıkartsam daha güzel olurdu. Normalde üç yapın sonra atlayın. üç, iki vuruşu atın sonra iki atın, adam garanti ölür zaten. Yani anlatmak istediğim bir, iki, üç vurdunuz ikili vuruşu. Hani başkasına mesela support'a üç, üç kere vurdunuz ikili vuruş geldi değil mi? Tık tık yapıyorsunuz. Onu flash yapıp ulti yapıp E açıp e, A D C veya kırılgan birisine bastığınız zaman Master Yi'de bildiğiniz gibi şey biraz daha. Onu kesebilir miyiz? O gitti, yapacak bir şey yok. Master Yi de birazcık şey, kill aldıkça coşan bir şampiyon. Skill'leri falan dönüyor. Yani birini kesseniz yeter fight'ta. Tık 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 birini daha kesebilirsiniz. Ve karşı kırılgan biraz daha bu el. Bakalım Yuumi ile neler yapacağız.
Aha. Amun burada. Kaçarım ben buradan. Kaçarım kaçarım. Hop. Güzel. Dönebilirim de. Kaçtılar onlar Yuumi girdiği için. Yoksa keserdik bunları. Güzel güzel, teşekkür ederim Yuumi. Hemen alalım kayaları. Ha, etkinlik hakkında biraz daha konuşacağım. Şartlarımız e, yorum atmak, e, Discord'da bulunmak, abone olmak ve videoya like atmak. Ve şu an yüz altmış aboneyiz. iki yüz abonemize e, bir ve bir turnuvası olacak. Onun da ödülü bin üç yüz yirmi beş mi? bin üç yüz yirmi miydi neydi unuttum. Fight var bir dakika. Vahşi çekirdek. Direkt Discord'a katılıp abone olup e, katılabileceğiniz bir turnuva. Herkes katılabilir. Ayırma ayırma yok bizde. Abone olup like atmayı unutmayalım. Neyse, fanteziye gerek yok. Mahvolmuşun küçük itemlerini alalım hemen. Sonrasında küçük bir lag oldu sanki. Sonrasında e, kurtlarımızı alalım. Hızlıdan. Hızlı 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 hızlı. Ne oluyor orada? Bu arada beş bire girdik de. Ama şu an ses yok maalesef. Aha, bunu kestik kestik. Gelmesen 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 ben keseceğim. Gelme ben keseceğim. Hay güzel güzel güzel. Ölmedi güzel. Hızdan buraya itelim. Yardım ediyorum, bıraktım büyük. Bir canımızı fırladı. Oh oh mis oh. Kulemizden alabildiğimiz kadar barikat alalım. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar bir sonraki video e, ne olsun onu da yazın. Tatilden döndüm artık. E, A P Warwick isteği var. Onu yapacağım. E, suikastçı isteyen. Bu ölmez mi? Ah be. Hasar mı yeter sandım ya.
Mesela yargılandığım kelebek dosyası kapsamında. Şimdi efendim ben bu adamı yakalamışım. Kolunu kırmışım yetmemiş, bacağını kırmışım yetmemiş, kafasını kırmışım yetmemiş, kaburgalarını kırmışım yetmemiş. Ben gene diyorum, bende böyle bir potansiyel var. Ben böyle bir şey gene yapabilirim.
Neyse maybet yapacak bir şey yok. E, bu arada önümüzdeki etkinlikler Kral Vezir olacak. Don Challenge olacak. Discord'umuzda <laughs> arada da adamı kestim. Discord'umuzda bulunan kişilerle yapacağız bunu. Güzel etkinlik planlarımız var. Ee, Discord'a gelip abone like atmayı unutmayınız. Teşekkür ederim öncelikle. Bizim yanımızda olan, bizi yüz altmış abone yapan herkese. Bu arada canlı yayın açma e, isteğim de var. Kaç kişi katılır, kim katılır yorumlarda belirtin. üç tane nesne, fotoğraf fark etmez bu arada. Değişiklik işte arkadaşlar. S S alıp e, Discord D M'den atmanız yeterli. Bir de yorum, e, like ve abone.
Şartlarımız bunlar. Yani yorum, like, abone olmayan kişi zaten katılmasın. Yani şey diyenler de var. İşte yok bir de T C M vereyim mi falan filan. Kanka hem oyun oyun izliyorsun hem de e, vahşi çekirdek kazanıyorsun dikkatinle. Eğer dikkatin iyiyse herkesten önce kazanıp daha hani ne istiyorsun ki? Ne istiyorsun? Beleşe sana vahşi çekirdek veriyoruz. Devlet dağıtmıyor ki. Yani beleş R P bulmuşsun. Bunu yiyorsun. Neyse videoya dönelim. Etkinliğimiz bu şekilde. Ee, Kral Vezir de olacak. Don da olacak. Eğleniyoruz biz D C'de. Bir tane kral seçip oyun içi normal game veya dereceli girip taşıyacaksak ama e, Kral Vezir oynuyoruz. Hepsini çekeceğiz arkadaşlar. Hepsini çekeceğiz. Ve Wild Rift'e izlenebilir, eğlenceli bir hale getireceğiz inşallah. Buraya girebilirim. İlk önce Amumu sonra Kai'Sa. Bak şekil bu. Bu şekil. Kestim kestim, sıkıntı yok. Nice. Bu kadar. Amumu'yu da keserim. Maokai'yi de keserim girerse. İkisini de keseriz burada ama Maokai sanki yukarıya doğru kaçacak. Evet kaçtı. Öldü öldü, sıkıntı yok. Bak taktik şu, bir iki kere vurup sonra Q atıyorsunuz. Sakın ha sakın direkt Q basmayın. E açıp bir iki kere vurup sonra Q. Bir de üç stack alıp aha burada öldük galiba. Dur bakayım. Maokai'yi keser miyim? Gel buraya bak, bir, iki. Stun attı ama şimdi Q. Niye ölmüyor lan? Ulan bir hit daha çıkması lazımdı orada. My bad ya, çok kötü. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. İtemimizi aldık. Mahvolmuş artı iki saldırısı. Cıvamız da var. Güçlüyüz. Cıvayı güzel bir şekilde bastığım zaman keseriz. Takım biraz biraz feed. <laughs> Ulan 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 yasu yasu. Neyse bir şey olmaz, hallederiz. Sıkıntı yok. Hemen yampirimizi alalım. Ranklar ne bu arada gençler? Ben daha zümrütüm. Tatildeydim. Giremedim. Yeni yeni başlıyorum. Dün dört win streak yapıp uyudum. Yeni geldim yani eve. Hızlı her şeyi halledeceğiz. Bu kaşınırsa ölür. Vuracağım biraz. Tamam. Mesaj geldi de. Oyun sonu bakarız. <laughs> Burada oynarlar mı ya? Aha. Yok ya. Yok yok. Yeter amuk kaçıncı gank. Kardeşim totemli oyna. Totemli oyna, gank yeme. Basit mantık. Report değil mi? İlla report değil mi yani? Ben burada beyinsiz canavarlarla kapışıyorum. Red'le, golemlerle. Adam gank yiyor, bana laf ediyor ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Allah Allah. <laughs> Yarış kendime geçirdim de. Abi hata da yapmıyorlar ki bizimkiler, nasıl gank yiyorlar ben anlamadım yani, adamlar hep geride oynuyor. Bak bir Irelia ileride. Burada bir pozisyon çıkabilir. Direkt Kai'Sa'ya fokuslayacağım. Ama kaçtılar. Böyle olmaz, böyle olmaz, böyle olmaz. Aha, ama bence bir şey deneyecek burada. Denerse biz arkadan Kai'Sa, aha. Bak. Biraz Maokai'ye falan vurup öyle Kai'Sa'ya atlayacağım da. Abi hadi set, hadi set, hadi set.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Adamlar kulemizi söktü götürüyor. Halledeceğiz, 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 halledeceğiz. İnşallah halledeceğiz. Dur bakayım. Aklın sonunda bitsin. Yumi, Yumi bana gel Yumi. En, oyunun en iyi ikilisini çekiyoruz. Yumi gelmiyor ya. Jinx ne yaptı öyle? F P S düştü. Ne oluyor lan? Ne? Anasını satayım. Bir oyun oynattırmadınız lan. Kayısı ejderi aldı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. La kedi. Şu buraya Allah. Durumumuz iyi, iyi, kötü değiliz, iyi, iyi. Kedi benimle gezmesi lazım ama. La kedi. İtem build hakkında e, her videoda söylüyorum ama belki artık canınız sıkılmışsındır bu durumdan. Biraz az içeriyor. O yüzden bu video item build'i. Her video işte ilk item bu, ikinci item bu, belki sıkmıştır. E, sorun olursa yorumlarda falan belirtirim. Yumi'ye de bir isyanda bulundum ama hala e, şeyde Lugi'de o da olur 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 yani. Kötü olur ama olur yani. Baksana diff var aramızda. Lugi ile bayağı bir diff var. Hala Lugi'de yani bu Yumi'ye ne diyeyim ki ben, her like Yumi'ye bir ne olsun, Yumi'ye bir ee, kötü bir şey. Ne oluyor lan? Lan?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Lan? Bırakın lan beni. Allah belasını versin böyle takımında. Neyse. Counter'lara karşı. Öyle düşünün. Aha satış. Bak bu, bu çok güzel oldu mesela. Hoppa. Nasıl dodge? Nasıl dodge? Ya ya. Onu da keseriz. Gel buraya. Ulti bassam. Gel buraya. Kırmızı çortlu gel buraya. Gel lan. Lan gel lan, bir şey yapmayacağım lan. Gel lan. Gel lan. Aa, gel lan.
Hoppa, nice. Arkadaşlar Yuumi Master çok güçlü oluyor. Hele ki ölümün dansı da bitince hem de tanklık getiriyor ya size. Hemen Blue'sunu çekelim. Yuumi de Blue sever. Hemen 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 hızlı hızlı. Animasyon iptal yapıyoruz sürekli bu arada. Unutmayın. Ee, ikili vuruş geldiği zaman ikili vuruş atarken W'ye tıklıyorsun. Tık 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 tık. Şöyle adamın zırhını bir bitirelim de. Sonrasını göstereceğim ben onlara arkadaşlar. Arkadaşlar göstereceğim. Rahat olun yani. Biraz takımımız geride, on ikiye yirmi sekiz yeniliyoruz. <laughs> Ama Master Yuumi var. Bak ben size diyorum ama inanmıyorsun. Allah cezanı vermesin. Diyorum ama inanmıyorsunuz. Öyle bir taşıyacağım ki. Rahat olun. Bekleyin. Sakin olun. Ben de. Öyle adam bitti. Tamamdır. Yuumi benden çıkmaması lazım şu an. Şu an çok güçlüyüm. Tospik Mospik var karşıda. Set önde engage'lesin diye yazdım. Aha. Hadi abi. Set güzel bir engage lazım. Çek Maokai'yi Maokai'yi falan fırlat abi hadi. Hadi. Hadi beyler. Veya siz orada fightlayın, ben arkadan geleyim. O da olur. Yapmamız lazım burada. Aha tamam tamam, burası benim. Burası benim. İlk önce Maokai'ye falan gireceğim de. Aha bu da olur. Yanı boş, tamam çok iyi. Devam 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 devam. Ama Mamu son anda Q. Nice be. Devam devam devam. Hepsini keseceğim, hepsini keseceğim. Ekko'ya gireceğim gireceğim bekle. Ekko yaklaşacak pushluğuna. Yaklaş Ekko. Hoppa. Yat aşağı yat. Bana E atacak, beni kesecek. Bak bak bak. Bunu da keseriz. Dur bakayım, bunu da keseriz. Fark etmez, fark etmez. dörtte dört çok iyi. Penta zorlamayacağım. Oyunu kazanmak istiyorum çünkü. otuz bir on altı yeniliyoruz. Harika harika harika. İşte bu kadar ya. Oyunun en iyi ikilisi. En iyi, en iyi ikilisi. Konuşamıyorum heyecandan. En iyi en iyi. Zorlamayacağım ama yok yok gerek yok. Kule alalım sadece. Sonra Ejder'e gidelim. Ejder'imizi de alalım. Harikayız ya. Çok gold'um var ama Ejder'i alıp hemen base atacağım. Ulti ile gireceğim Ejder'e. Hani yetişmesinler, sıkıntı olmasın diye. Yetişirlerse ölürsem Baron gider. Çabuk çabuk alacağım. Çabuk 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 çabuk. Burada ulti basmamak büyük aptallık olurdu. Bak gördün mü, hemen yetiştiler. Mantık mantık arkadaşlar. Mesela burada yakalansam flash'ım falan yoktu. Ölsem e, Baron'u alacaklardı. O kadar uğraş boşa gidecekti. O kadar gerideyken kazandırıyoruz. Sondurak aldık bu arada. Sondurak neden? Çünkü Maokai, Amumu falan var. Eriteceğiz eriteceğiz. Rahat olun. Zed engage'li artık Zed.
Pire olduğu için bu kadar yazıyorum arkadaşlar. Yoksa yazmam. Hadi set yürü. Yürü önden. Yürü önden bebeğim. Saldır. Fark etmez fark etmez gir. Ee, almıyorlar baronu. Buradalar mı? Sıkıntı yok şu an benim üstüme atlasalar direkt quick basıp girerim yani. Alayını keserim. Acımam. Dur bakayım. Neyse Blue'umuz bitti, hemen Yuumi'ye bir blue alalım. Mavi al diyor. Emir veriyor. Eyvallah abla, alırım. Melek abla da Yuumi oynuyor. Dur bakayım dur bakayım dur bakayım. At bait'e. Aynen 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 aynen. Aynen aynen. Helal olsun helal olsun. Aldık burayı aldık burayı. Aldık burayı abi. Bırakın beni. E niye ölmüyor bu? Ölsene artık. Allah cezasını vermesin. Allah cezasını vermesin. Allah belasını vermesin. Bok gibi oynadık yani. Niye öyle oldu bilmiyorum da. Gold'um çok üstün ya. İstediği kadar beş tane baron alsınlar. Ben yine taşırım bu oyunu. Rahat olun. Ama orada neden öyle oldu? Flash'ım mı yoktu ya? Yanlış mı şey yaptım, fokus attım bilmiyorum da. Orada Kai'Sa ölseydi hepsini keserdim. Yanlış yaptık birazcık. Benim çivilim bitti de. Base attırırlar mı bana? Ama kadim de var. Base atmak da istemem. Keşke bitirip öyle gelseydim de. Büyük ihtimalle başlamazlar onlar ya. Dur geliyorum hemen. Ya alsalar da full güçlü gelmek istiyorum. Ben full güçlü kadimde. Aha almamışlar. Güzel. Güzel güzel güzel. Full itemim let's go. Let's go let's go. Başlasalardı Kai'Sa'ları yoktu. O yüzden ben hemen base attım. Bence başlamaz. Ekko ile ne kadar hızlı alabilirsin ki değil mi? O yüzden bir mantık yaptım. Şuna vurayım. Bu arada bunda da stackleniyor ha. Baksanıza ölümcül tepo nasıl stacklendi. Bak bak bak. Of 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 of. Yok ediyorum. Şuraya bak şuraya bak. Bak bak bak. bir, iki, üç. Lan gel buraya. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Öl lan artık. <laughs> on, on bir. Tamam. on bir saniyede kestik adamları. Onu da keseceğim, onu da keseceğim. Ayıp olmasın, onu da keseceğim. Uuu şuraya bak, hız saldırdığına bak. Kontrol edemiyorum Miro'yu. Yuumi var ya. Bo bo bo. Kesemez ki. <laughs> Dur dur dur. <laughs> Siz de Yuumi Master yapın. Kamu spotu değil, yapın yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim efendim.